Mobil Kaşif kanalından herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Blood Strike oynayacağız ve One Man Squad maça giriyorum. Bakalım bizi neler bekleyecek. Altın 3'e mi 4'e mi ne kastım dostlar. Ha, küçük harita geldi. Güzel. Şöyle atlayalım. Altın 3'e mi 4'e mi ne kastım. Tabi bot geliyor hala. Siz de oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Ama bir One Man Squad atalım bakalım ne olacak. Gerçek oyuncular da geliyor. Hadi başlayalım. O bayağı inen var. Of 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 of. Çabuk silah bulmam lazım. Küçük haritadayız. Çabuk silah, çabuk silah ver bana. Ayak sesi alıyorum. Silah ver. Ver şunu. Biraz daha şöyle yakınlaşayım. Tamam, açımız iyi. Güzel. Bayağı bir inen oldu. Bunu da ver kanka. Hep hafif makinalı aldık ama olsun. Ayak sesi var. Şunu da yazacağım.
Enemy hit.
Şunu var kanka. Ayak sesi. İçeride muhtemelen. Şuradan baksak.
Wait for me to reload.
Hop hop. Kötü düştüm. Kötü düştüm. Tamam, ver bunu kanka. Süper oldu bu.
Taking hit. Watch out.
Bir dakika abi. Gel bakalım.
Enemy hit.
Bu bottu.
Wait for me to reload.
Hop.
Target eliminated.
Double kill.
Tamam, güzel güzel. Botlardan gidiyoruz da bayağı yıprattılar. Tam şeyin ortasına düştüm. Şunu değiştirmemiz lazım. Bir sakinleyelim. Bir sakinleyelim. Tamam. Kafanımız açık. Okey. Devam abi. Tabi bot atıyor yani. Buna yapacak bir şey yok. Hem oyuna alışmanız açısından ama şu anda arkadaşlar güzel. Blood Strike'ı şeyde oynuyorum. iPad Mini 5'te full grafiklerde oynuyorum. Maçın sonunda onu da gösteririm. Bence gayet akıcı oynatıyor yani. Hani Oynanış akıcı abi. Güzel yani. İş yapar. Sadece seslere tam alışamadım bazen. Anlayamıyorum. Bu kulaklık da çok kaliteli değil. Onun da etkisi var. Gelen mi var? Nereden sıkıyor?
Enemy hit. Target eliminated.
<laughs> Akıl oyunları.
Wait for me to reload.
Akıl oyunları aşağılık herif. Lavuk nereden sıkıyor ya? Lan bir konsantre olunca da çok konuşamıyor insan abi yani. Kusura bakmayın. O düşük çenemden eser yok şimdi. Ama güzel yapmışlar abi. Bayağıdır severek oynuyorum. Ya dedim bunun kanalda niye videosu yok ya? Nereye gitsek? Sesler şuradan geliyor sanki. Şöyle bir airdrop'a doğru gidelim. Böyle kayma modu var arkadaşlar. Bununla bayağı kullanıyorlar. Daha oynayanların çoğu şeyden oynuyor ya. Bilgisayarda <coughs> pardon, bilgisayardan oynuyor. Onu çözemiyorum ben. Ha, bunu istemiyorum. Yakma silahıydı bu sanırsam. Yani mobil oyunu neden bilgisayardan oynarsın? Onu da anlamak mümkün değil. Ama oynuyorlar abi. Yani yapacak bir şey yok. Oyunda bu herhalde şey var. Çapraz platform desteği var diye düşünüyorum. O yüzden bilgisayardakilerle birlikte oynuyorsunuz sanırsam. Tam da emin değilim. Yani yalan da çok yakın, çok yakın. Yalan da atmayayım. Ama bana saçma geliyor. Yani bir mobil oyunu bilgisayarda oynamak. Arkada. Şuradan geliyor ses. Şöyle özellikler var bu arada.
Come to my defense.
Onu da göstereyim. Bu karakterin özelliği.
Ice fall.
Hani bunun arkasında işte takılıyorsunuz falan filan. Ayak sesi çok geliyor ya. Bir dakika.
Enemy hit. Take fire. Mega kill!
Buzların üstünden dayı. Buzların üstünden. Şuraya atlar mısın? Çok güzel. Oğlum alan dışı kalmışız. Yürü yürü yürü. Bu alan çok vuruyor abi. Yürü kankacığım. Kesinlikle kulaklıkla oynayın bu arada. Kulaksız hayatta duyamazsınız. Ben kulaklıkla bile bazen duyamıyorum. Biri daha indi. Nereye indi oğlum o? Mal. İleri kaçırmayalım. Şunu çekelim.
Subjugate yourself to the power of ice. Take hit.
Ay!
Watch out. Enemy Eliminated. Wicked sick!
Şarjör değiştirirken geldi ya.
Triple kill.
Şimdi çekelim.
Wicked sick! Charge.
Kesinlikle kulaklıkla oynayın dostlar.
Wait for me to reload.
Hatta iyi bir kulaklığınız olursa daha iyi olur. Çünkü sesleri duymadan asla oynanmıyor. Zaten bütün Battle Royale oyunları öyle de şurası bir karışık. Ha, bunlar alan dışında ya. Bunlarla uğraşmaya değer mi acaba? Bence değmez abi. Biz şöyle ilerleyelim. Denk gelirsek vururuz ya. Küçük harita geldi. PUBG'deki Livik gibi bunu düşünebilirsiniz. Bunlar bot zaten büyük ihtimal. Hiç bunlarla oynamayalım. Kenardan kenardan gidelim abi biz. Oyunda tabi şey de var. Parayla alabileceğiniz skinler, işte silah kamuflajları vesaire. Almak isterseniz alabilirsiniz. Ben pek almıyorum. Burası temiz gibi. Şuradan gideceğim. Arkamda hala sesler var ama gitmeye değmez abi. Bir alana atalım kendimizi. Onlar bize gelsin. Şunlara baksak var mı şey? Tamam. Oynanışı hızlı. Yani böyle hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Çok saplaşırsanız patlatırlar. Ben de söyleyeyim şimdiden. Maç sonu hala loot yapan koca yürekli kaşif. Hadi neredesiniz oğlum ya?
The safe zone has been redefined.
Alan bir daha daraldı. O da az kişi kaldı abi. <coughs> Atamadık bu gribi de ya. Nasıl pis bir gripse. Alandayız. Şuraya ben bir çıkayım. Çıkabilirse çıkamadı. Ben girelim abi. Bir tane kanas bulaydım. İyiydi. Ben geliyor.
Subjugate yourself to the power of ice. Wait for me to reload.
Duydum seni. Duydum seni lanet olası. İşte kulaklığım fayda.
Taking hit.
Aha.
Cover me.
Ya bir şey anlattırmadın ya.
Wait for me to reload.
O ölmemiş lan.
Using first aid kit.
Öldü diye bıraktım. Vallahi öldü diye bıraktım. Ölmemiş. Bas bakalım bandajı ablacığım. Ya kadın karakterle de oynamazsın ya. Şuraya bir buzdağı yapalım biz.
Manifest yourself. Ice wall.
Buradan gelen olacak gibi geldi. Bunu çekelim.
Subjugate yourself to the power of ice.
Wait for me to reload.
Bu taraftar gördüm. Kaçırdık. Şunu değiştir abi. Bu daha iyi vuruyor sanki.
Loadout called in.
Bunlara gidelim ya. Maç sonundayız zaten. Çık kanka şuradan.
Enemy finally. It's peaceful.
Tamam. Çok güzel.
Wait for me to reload.
Bir dinleyelim. Ses yok. Birebir kaldık. Haydi bakalım. Birincilikle bunu taçlandıralım. Kanka. Neredesin? Alan nereye daraldı? Buraya daraldı. Öldü. Muhtemelen bottu. Yani bu bot gelmesi ilk şeylerde, normal seviyelerde. Bakın ben de neymişim seviyeyi hemen göstereceğim şimdi. 11 kill almışız. Küçük haritada oynadık. Fena değil. Altın 3'müşüm. 2 olacağız. Böyle kanalda videoları olacak sevgili dostlar. Siz de takip alarak abone olabilirsiniz kanalıma. Bunun dışında da farklı farklı oyunlar da kanalda var. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum sevgili dostlarım.